Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizlere en dip ve en tepede çok yüksek oranda doğru sinyal veren bir sistemden bahsedeceğim. Bu tamamıyla bir sistem, yani giriş noktası belli, çıkış noktaları belli, ilk hedef belli, ikinci hedef belli. Yani %100'lük bir sistem arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde elinizde harika bir sisteminiz olacak. Tek yapmanız gereken bu videoyu çok detaylı bir şekilde izlemek. Şimdi arkadaşlar hemen değerli vaktinizi almadan videomuza geçelim. Öncelikle indikatörlerimizin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. İndikatörlerimizin kurulum bölümü gerçekten çok çok önemli. Burayı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum sizlerden. Şimdi arkadaşlar bu sistemimizin kurulumunda öncelikle göstergeler bölümünde ilk indikatörümüz RSI Algo Trader olarak yazılıyor. Bakın direkt olarak karşımıza çıktı. Tıklayarak grafiklerimizi entegre ediyoruz ve bir sonraki indikatörümüz de RSI Band arkadaşlar. Bu şekilde tam olarak bir RSI ve MACD'nin birleşiminden oluşan bir sistemdir arkadaşlar. İki çok popüler ve iyi çalışan indikatörümüzden oluşan bir sistem. Bu yüzden arkadaşlar sinyallerin verdiği doğruluk payı da bir o kadar yüksek. Şimdi buradan bakın ikinci indikatörümüz olarak RSI Band şeklinde yazıyoruz ve bakın favoriler bölümünde zaten ekli, tıklayarak grafiklerimizi entegre ediyoruz. Yine RSI Band'ı da çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok beğendiğim bir kanal stratejisidir. Bununla beraber 3 indikatörü birleştirerek nokta atışları yapacağız sizlerle birlikte. Bu sistemin yine ana özelliklerinden bir tanesi ilk hedefinin ve ikinci hedefinin belli olması. Birazdan bunu zaten detaylı olarak sizlere göstereceğim. Üçüncü indikatörümüz de arkadaşlar birçoğunuzun aşina olduğu MACD indikatörü. MACD yazarak hemen grafiklerimize entegre edebiliriz. Burada en önemli nokta indikatörlerimizin ayarları arkadaşlar. Burada ayarlar bölümünde kesinlikle çok iyi izlemenizi rica ediyorum sizlerden. İlk olarak RSI Algo Trader indikatörümüzün ayarlarına geliyoruz. Öncelikle girdiler bölümündeki buradaki ayarları aynı şekilde yapmamız gerekiyor. 2, 90 ve 10 şeklinde güncellemelerimizi yapmamız gerekiyor ve sonrasında buradaki iki tiki kaldırıyoruz ve sadece buradan Show Labels açık kalıyor arkadaşlar. Stil bölümünde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Sonrasında görünürlük bölümü zaten her zamanki gibi orijinal şeklinde kalıyor ve sonrasında tamama basıyoruz. Daha sonra RSI Band indikatörümüzün özel ayarları ve özel kodlarını incelememize geçelim hemen. Görünürlük bölümü orijinal şeklinde kalıyor. Stil bölümünde renkler aynı şekilde olabilir. Sadece ortadaki çizgiyi beyaz haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan şeffaflıklarını da arttırmamız bizlere görsellik açısından fayda sağlayacaktır. Hemen bu şekilde arttıralım. Çok güzel. Sonrasında işte en önemli ayar. Buradaki sistemin en önemli ayarı. Buradan girdiler bölümünden 60, 40 ve 21 şeklinde buradaki ayarlarımızı güncelliyoruz. Çok önemlidir arkadaşlar buradaki sistemin ayarları. 60, 40 ve 21 şeklinde kesinlikle yanlış bir şekilde girmeyin. 60, 40 ve 21 olarak güncelliyoruz ve sonrasında tamama basıyoruz. MACD indikatörümüzde herhangi bir ayar yok arkadaşlar. Aynı şekilde orijinal şeklinde kalıyor. Buradan varsayılan ayarları sıfırla diyebilirsiniz. Orijinal şeklinde kullanmalıyız çünkü. Orijinal olarak kesişimlerinden sinyal alacağız. Sonrasında tamama basıyoruz. Şimdi Buradaki sistemimizi nasıl kullanırız arkadaşlar? Çok önemli bir bölüm yine. Çok detaylı olarak dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Buradaki sistemimizde öncelikle yükseliş sinyali için şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle mumlarımız buradaki yeşil çizginin altına sarkacak ve mum kapanışları başlayacak arkadaşlar. Tamamıyla bakın fiyatlar yeşil çizginin altında kapanmaya başlayacak. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi fiyatlar yeşil çizginin altında kapanarak devam ediyor. Sonrasında bakın genel olarak şöyle bir sinyal veriyor. Genelde buradan dışarıda hareket ettikten sonra İçeriye doğru girerken içeriye girdiğine yakın bir zamanda bizlere buradan mumun altında buy sinyali veriyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada içeri girdikten sonra yeşil mum yanarak altında buy sinyali veriyor. Elbette burada her zaman mum kapanışı bekliyoruz arkadaşlar. Bu her zaman bizler için çok çok önemli. Mum kapanışında buradaki buy sinyali duruyorsa ilk hedefimiz orta band, ikinci hedefimiz de üst banttır. Bunu da belirtmek isterim. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesidir buradaki sistemimizde. İlk hedef orta banttır. Kısa yüzdelerle kar edip çıkış yapmak isteyen arkadaşlarımız için bu şekilde orta bandın bir tık altına satış noktamızı koyabiliriz. Yine ikinci hedefimiz de üst banttır arkadaşlar. Üst bantta da karımızı alıp çıkabiliriz. Birkaç inceleme sonrasında zaten bunu sizlerle göreceksiniz detaylı olarak. Ve işte buradaki sinyalimize yakın bir zamanda da bunu kesinlikle atlamıyoruz. Yakın bir zamanda da MACD indikatörümüzden şu şekilde bir kesişim görüyorsak, tam olarak buradaki gibi bir kesişim görüyorsak, bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kesişim. Mavi çizgi turuncu çizgiyle arasını açmış ve histogramın çok altında bir kesişim yapmış olduğunu görüyoruz. Zaten burada bakın yavaş yavaş mesafesini kapatmaya başlıyor mum kapanışlarında ve sonrasında kesişim gerçekleşiyor. İşte bu kesişimin sonrasında RSI bandının içerisine giren mumlar ve yine içerisinde çok yakın bir zamanda buy sinyali bizlere bakın gördüğünüz gibi üst bandı hedefliyor arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde çalışmış olduğunu görüyorsunuz. Bu sistemimizdeki sinyallerin doğruluk oranı gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Çünkü 3 tane mükemmel indikatörün teyitlerini alıyoruz ve bu şekilde işlemlere giriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar inanılmaz yükseliş sinyalleri ve düşüş sinyalleri elde edebiliyoruz. Ek olarak diyelim ki şurada bir giriş yaptık. Burada stopumuzu aşağıdaki yeşil çizgiyle beraber hareket ettirebiliriz. Bunu da belirtmek isterim. Stop yükseltme taktiğimizde ilerleyebiliriz veya orta bandı hedefleyebiliriz. Orta bandı değdikten sonra yine stopumuzu bir tık yükselterek üst bantı hedefleyebiliriz. Bunu da yine tekrarlamak istiyorum. Yine şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Bir de düşüş sinyali göstermek istiyorum sizlere. Bakın buralarda hiçbir şekilde RSI algo indikatörümüzden yükseliş sinyali gelmemiş. Yani burada MACD'den kesişim sinyali gelmiş. RSI band indikatörümüzün altına mumlarımız inmiş ancak hiçbir şekilde RSI algo indikatörümüz bizlere buy yakmamış. Yani buradaki hatalı sinyallerini hiçbir şekilde bizlere vermemiş arkadaşlar. Sistemimizin tam yükseliş noktasında bizlere bir sinyal veriyor ve bu şekilde harika bir yükselişi bizlere haberdar ediyor. Yine devam ettiğimizde arkadaşlar şu şekilde bakın. Devam ettiğimizde yine aynı şekilde harika bir sinyal. Burayı kesinlikle Çok detaylı dinleyelim arkadaşlar. Bakın fiyat çizgileri bakın tam olarak çizginin üstüne bakın. Mum kapanışları burada yeşil çizginin altında kapanmaya başlamış. Bakın dışarısına doğru çıkmış ve sonrasında gelen yeşil mumlar, mum kapanışları bakın devam ediyor. Mum kapanışlarından sonra yine aşağıdan da MACD indikatörümüzden de harika bir kesişim sinyali. Baktığımız zaman buy sinyalimizi de aldık ve direkt olarak arkadaşlar bir mumda kırmızı çizgiye yani hedefimize değmiş olduğunu görüyoruz. Yine bizlere çok çok güzel bir sinyal vermiş. Devam ettiğimizde arkadaşlar karşımıza sell sinyallerimiz de geliyor. Peki sell sinyallerimiz nasıl geliyor? Bu sefer de kırmızı çizginin üzerinde kapanan mumları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın kırmızı çizginin üzerinde kapanan mumlarımızdan sonra MACD indikatörümüzden kesişim görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine sell sinyalimizi de burada aldık ve yönünü tamamıyla aşağı doğru veriyor ve orta bantta bir süre hareket ettikten sonra alt banta değmiş olduğunu görüyoruz. Bir önceki sinyali de yine bir sell sinyali ancak bu orta banda yakın bir zamanda dönüş yaparak yönünü yukarıya doğru vermiş ve sonrasında tekrar bir sell sinyaliyle yönünü tamamıyla aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın tamamen hedefi bulduğunu bu şekilde görüyoruz sizlerle birlikte. Aynı şekilde bakın yine yakın zamanda bir sell sinyali almışız. Aynı şekilde arkadaşlar bakın sell sinyaliyle yine bir mumda orta banda direkt olarak değdiğini ve yeşil banda da çok yaklaştığını görüyoruz. Buradaki çok yaklaşıp geri dönmesinden dolayı şöyle bir sistem uygulayabilirsiniz. Direkt olarak yeşil çizginin üzerinde değil de bir tık altında çıkış yapabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bu çok önemli bir püf noktasıdır. Yani diyelim ki mesela burada alımınızı yaptınız. Bakın çok güzel bir sinyalle karşımıza çıktı. Burada alımınızı yaptınız mum kapanışında orta bandı hedeflediniz. Yani orta bandın bir tık altına satış noktamızı yerleştirebiliriz. Bakın yine buradaki örneğimizde de orta bandı görüyor ve sonrasında orta banda değdikten sonra yine yönünü üst banda doğru vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sistemimizin yine ne kadar iyi çalıştığını buradan da görebilirsiniz. Yine ek olarak buradan MACD indikatörümüzde kontrol ettiğimizde bakın tam olarak şurada bir kesişim sinyali bizlere vermiş arkadaşlar. Ne kadar harika bir sistem olduğunu görmek istiyorsanız sistemi kurun ve kendiniz test edin. Bir dakikalık grafiklerde scalping stratejisi olarak gerçekten harika çalışıyor ve ek olarak saatlik zaman dilimlerinde de incelemelerinizi yapabilirsiniz. Ne kadar iyi çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Ve arkadaşlar Bitcoin 4 saatlik grafiklerinde de biraz test edelim. Şu şekilde düzeltelim hemen. Silelim buradaki çizimlerimizi. Şimdi bakın. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in 10 Temmuz'da sell sinyali gelmiş ve direkt olarak yönünü aşağı doğru vererek yeşil çizgimize yani hedefimize değmiş olduğunu görüyoruz. İlk hedefimize değmiş ve sonrasında da ikinci hedefimize değmiş. Bakın yine aynı şekilde mumların fiyatları yeşil çizginin altında kapanmaya başlamış. Bakın gördüğünüz gibi yeşil çizginin altında kapanmaya başlamış ve sonrasında içeriye doğru girdikten sonra bir buy sinyali, yakın zamanlarda da bir MACD'den kesişimde görüyoruz arkadaşlar ve yönünü yine orta banda sonrasında da üst banda vermiş olduğunu görüyoruz. Gerçekten de bu sistemimizin ne kadar iyi çalıştığını saatlik grafiklerde de yine görmüş oluyoruz. Yine aynı şekilde bakın burada yine şu şekilde çok iyi bir örnek sizlere arkadaşlar göstereceğim şimdi. Burada yeşil çizginin altına mumlar sarkmış sarkmış, bakın direkt olarak sarkmış, bir türlü içeri girmemiş ve zaten buy sinyali de bir türlü yanmamış. Bakın görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru sarkıyor. Aşağı doğru sarktı sarktı sarktı. Hiçbir şekilde bizlere sinyal vermiyor arkadaşlar. Bakın yükseliş sinyali asla bizlere vermiyor görmüş olduğunuz gibi.
Burada bakın içeri girmeden bir buy sinyali veriyor ve kesişim sinyali veriyor. Peki bu bizler için bir sinyal midir? Sinyal tabii ki de değildir arkadaşlar. Çünkü mumun içeride olması gerekiyor. Bakın burada bizler için hangi sinyaldir? Burada bizler için buradaki buy sinyali sinyaldir. Bakın tamamen şuradaki düşüşte hiçbir şekilde bizlere yükseliş sinyali vermemiş. Düşüş bitince direkt olarak bizlere yükseliş sinyali vermiş arkadaşlar. Gerçekten de mucize bir sistem. Bakın burada da aynı şekilde bu aldığımız harika al sinyalinden sonra mum kapanışında buy sinyalini gördük, kesişim sinyalini gördük ve içeriye girdiğinde gördük. Sonrasında yine ilk hedef gerçekleşmiş ve sonrasında burayı test ettikten sonra kısa bir süre yönünü aşağı vererek üst banda doğru yol aldığını görüyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Üst bandın belirli bir miktar altına stopumuzu yerleştirmeliyiz. Bunu da belirtmek isterim. Tamamen sizin yatırım anlayışınıza bırakıyorum. Yani burada hedefinizi orta band olarak da seçebilirsiniz, üst band olarak da seçebilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Sistemimizin ne kadar iyi çalıştığını bu şekilde sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere birçok örnek verdim ve ne kadar iyi çalıştığını sizler de görüyorsunuz. Çok çok işinize yarayacağından, özellikle Bitcoin'de ve altcoin'lerde çok çok işinize yarayacağından kesinlikle eminim. Bitcoin grafiklerinde açın ve kontrollerinizi detaylı olarak yapın. Sistemin ne kadar iyi çalıştığını görünce bana teşekkür edeceğinizden eminim. Her şey sizler için arkadaşlar. Gece gündüz çalıştığımızdan kesinlikle emin olabilirsiniz. Bu stratejimiz de yine harika bir stratejidir ve kurulumunu yaptığınızda ne demek istediğimi anlayacak ve bana teşekkür edeceksiniz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz bir like'ı lütfen bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Bu arada sonraki gelecek videolar gerçekten çok çok iyi. Kesinlikle takipte kalın arkadaşlar. Abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Ailemizi genişletelim hep birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.